BE TA Örme, İstanbul Esenyurt'ta tekstil sektörüne yönelik faaliyet gösteriyor. Uzun yılların sektör tecrübesine sahip olan firma, teknolojiye uygun makine parkuruyla müşterilerine kusursuz hizmet sağlıyor. Bizler de firma sahibi Nadir Beğendi'ye mikrofonlarımızı uzatarak sektöre giriş hikayesini ve çalışmalarını dinliyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Nadir Beğendi, BE TA Örme Sanayi ve Ticaret Limited şirketinin sahibiyim. Daha önce aile şirketi olarak kurulmuş firmamız. Babamın vasıtasıyla başlamış. 76 kuruluşlu. 83 yılından itibaren limited şirket olarak devam etmekteyiz. Fason ağırlıklı çalışıyoruz. Ben 1981 yılından beri ailemle başladım bu işe. 2009 yılında ben devraldım ve o şekilde o günden bugüne de devam ediyorum. Güncel olarak makinelerimizi yeniledik. Günün şartlarına uydurduk. Ağırlıklı dediğim gibi fason olarak ihracatçı firmalara ve kumaşçılara çalışıyoruz. İhracat ağırlıklı olan konfeksiyon müşterilerimiz çok fazla. Akabinde de iç piyasa veya ihracatçılara kumaş temini sağlayan, kumaş satan firmalara hizmet veriyoruz. Genel anlamda Uzak Doğu ve Çin'e karşı hız olarak birinci derece çok çok iyiyiz. Katma değerli ürünler tabir ettiğimiz ürünlerde Uzak Doğu belki bizden bir tık daha ileride ama sebepler var tabii ki. Yani biz genel anlamda fasoncu zihniyetiyle baktığınızda bir makineden birçok iş yapmaya çalışarak günü kurtarmaya ve iş akıtmaya çalışıyoruz. Ama Avrupa veya Uzak Doğu'da bu böyle değil. Adam bir makinesini aldıysa bütün yıl boyunca aynı kumaş kalitesinde çalışabiliyor. Keza bu Türkiye'de de belki mevcut firmalarımızda var ama çok istikrarlı olmuyor. Çünkü iş akışı çok çok önemli burada. Neticesinde zaten Türkiye biliyorsunuz fason ağırlıklı üreten, katma değer çok fazla üretemiyoruz maalesef. Valla birincisi herhalde kaliteden taviz vermemek adına olan bir şey. İkinci ve en önemli şey de biraz da karşıdaki müşteri portföyümüzle alakalı. Çalıştığımız firmalar gerçekten kalburüstü sayılabilecek firmalar. Kabul görmüş firmalar, düzgün ve kapasiteli çalışan firmalar. Karşılıklı partnerlik yaparak açıkçası büyüdük ve o şekilde de geldik. Yani biz tam anlamıyla krizin olduğu dönemde biz bütün makinelerimizi sıfırladık. İletişim internet üstünden sağlıyoruz. Zaten günümüzün modern iletişim çağı. Bir türlü ulaşılıyor. İrtibat kurmak kolay aslında. Referanslı müşteri ağırlıkla işte sertifikasyonlar olan bazı kalemlerimiz var. Oradan işte müşterilerin paylaştıkları ya da sertifikasyon şirketinin belirttiği benim bu belgelerim burada var gibilerine bu tür firmalarla da çalışabiliyoruz. Karşılıklı zaten başlamak mesele, başladığınız zaman mutlu ettiğinizde yol alıyorsunuz. Bütün mesele bu.